TOKAT'TA erkeklerin egemen olduğu çay ocağı sektöründe ezber bozan bir gelişme yaşandı. otuz yaşındaki Arife Keskin yaklaşık bir yıl önce kendi çay evini açarak şehrin bu alandaki ilk ve tek kadın işletmecisi oldu. Yıllarca özel sektörde çalışan Keskin, farklı şehirlerde gözlemlediği çay ocağı kültürünü memleketine taşıyarak yeni bir adım attı.
Bir çay evini devraldım, çay evi açtım ve e, kıraathanelerden farklı olarak bayan müşterilerime de hitap etmeye başladım. Bir bayan dışarıdan geçerken bir çay içecekse beni burada gördüğünde, işletmecisinin bir bayan olduğunu gördüğünde e, daha rahat oturup çay içebiliyor, daha rahat oturup vakit geçirebiliyor.
Kadınların da rahatça oturabileceği samimi bir ortam oluşturan Keskin hem esnaftan hem de vatandaşlardan büyük takdir topladı.
E, Ben uzun yıllardır özel sektörde çalıştım, başka yerlerde çalıştım. Kendi işimi yapmak istedim. Buna da bir farklılık getirerek bir çay evini devraldım, çay evi açtım.
Çay tepsisini eline alıp esnafa servis yapan Keskin, beni görenler şaşırıyor. Arabada geçenler bile işaret edip gösteriyor. TOKAT'ta artık bir kadın çaycı var diyerek kendisini destekleyen herkese teşekkür etti.
Mesela yolda geçerken bir arabada bile beni parmakla birbirlerine gösteriyorlar. Aa, bayan çaycı. Evet, alışın artık, TOKAT'ta bayan çaycı.
TOKAT'ta böyle bir yer yok. Bizlerin de buraya gidip takılması, oturması için çok güzeldi.
Bizim için çok güzel bir yer. Akşamları arkadaşlarımızla, bayan arkadaşlarımızla çıkıp gelip rahatça çayımızı içeceğimiz bir mekan.